Bence kadınları bir erkeğin versiyonu değil, kadının kendi versiyonu olarak görmeleri lazım. O zaman şöyle oluyor. Erkekler bir şey yapabilir, kadınlar da onun kadın versiyonunu yapabilir gibi oluyor. Hayır, kadın tek başına istediği şeyi yapabilir.
Ben kalkıp da Z kuşağına hocalık yapacak falan değilim. Bana ne, ne yaparlarsa yapsınlar. Ama ben eğer dürüst ve gerçekçi bir arkadaşlık isteniyorsa benden, benim arkadaşlığım bu. Bir kere günde on yedi saat sosyal medyaya bakılmaz. on yedi saati TikTok'ta geçiriyorsan geri zekalısın demektir. Başka bir şey değil.
İnsanları aptal yerine koyarken onların her şeyin farkında olup içlerinden size gülüyor olma ihtimallerini düşündünüz mü?
Arkadaşlar erkeklere sesleniyorum. İtaat et, rahat et. Yani hiç bulandırma ortalığı, anladın mı? Çünkü çözümü yok. Yani tamamen Android ile iOS gibi. Yani farklı yazılımlarız. Mücadeleye girme. Ne o seni anlar, ne sen onu anlarsın. Sen sev, sadece sev. Bak sadece sev ya. Hiç başka bir şeye ihtiyacın yok. Seviyorsan zaten hiç anlamana da gerek yok. Tamam aşkım. Tamam bir tanem, hiç sorun yok. Öyle yapalım. Olur. Sen iyi misin? Mutlu musun? Mutluyum. Tamam ben mutluyum.
Ben doğuda yaşadım. Babamın görevi nedeniyle. Sonra bir gün bizim lojmanımıza roket atarla saldırdılar. Roket atarla saldırılınca ortalık patladı, kan kıyamet. Benim arkadaşımın babası şehit oldu. Kim yaptı bunu dedik. Dediler ki P K K'lılar yaptı. Biz o anda P K K'dan nefret etmeye başladık. Ve ben o anda yedi yaşındaydım, sekiz yaşındaydım. Şimdi pedagoglar neleri konuşuyor? Çocuğun yanında gaz çıkartmayın falan diyorlar. Efendim bebeğin altını değiştirirken yüzünüzü ekşitmeyin, ileride özgüvensiz bir çocuk olur falan diyorlar. Peki siz yedi yaşında sekiz yaşında çocuğa nefreti yüklerseniz o çocuk ne olur? O, ben mesela o nefrete hükmedebiliyorum. Ama peki hükmedemeyen ne olur? Her asker değil. Kimseyi genellemiyorum. Her kolluk kuvveti değil. Ama bazı kolluk kuvveti mesela bir kişi iki kişidir belki. Ama ne yapıyor? Evdeki sıkıntısını görevine yansıtıyor. Doğuda bir köye gidiyor. Adamın birini hiç yoktan yere dövmeye başlıyor çocuklarının önünde. Şimdi çocuk babasını döven askeri görünce ne yapıyor?
Türk milletinin evladının Mustafa Kemal Atatürk'le derdi olamaz. Bak Rum'un olur, Yunan'ın olur, İngiliz'in olur, Avustralya'nın olur, başka memleketin olabilir. Ama Türk milletinin evladının Mustafa Kemal Atatürk'le asla derdi olamaz. Kardeşim bizim kitaplardan okumayın ya. <laughs> Başkalarının, yabancıların kitaplarından okuyun ya. Görün bak nasıl bir bozkurt. Eleştirebilirsin. yirmi birinci yüzyılın üçüncü on yılında konforlu koltuklarından atıp tutabilirsin. Montreux'u niye öyle yaptı? Lozan Barış Antlaşması'nı niye böyle yaptı? <laughs> Sen ondan daha iyisini yap da göreyim bakalım. Haydi. Buyur. Birçok insan bilir ama Mustafa Kemal Atatürk hasta yatağında Hatay'ı Türkiye Cumhuriyeti topraklarına katmış bir liderdir. Sen yerine göre, yerine göre Suriye toprağında olan bir mezarımızı muhafaza edemiyorsun. Süleyman Şah Türbesi, ne konuşuyorsun?
O, yani Mustafa Kemal Atatürk ayrı birisi. O kıyaslamak doğru değil.
iki binli yıllara e, geri döndük ve orada görüyoruz ki e, bir üç yıl süren bir evliliğin var.
Evet.
E, o dönem işte eşinin askerdeyken senin e, gönlünü bir başkasına kaptırdığın yazılıp çizilmiş. E, bu iddialar üzerine bir boşanma gerçekleşiyor.
Hı hı.
Sonrası Yağmur Bey'le e, tanışıyorsunuz. E, o dönemi anlatırken işte Yağmur Bey de diyor ki aslında ikimizin de sevgilisi e, vardı diye bir ibare kullanmış.
Tanıştığımız zaman evet.
Şimdi Pınar Altuğ aldatan kadın mı?
Sana ne ya da kime ne? Neden böyle bir açıklama yapma ihtiyacım var? Ben ilk kocamla evlenirken niye seviyorsun diye sordunuz mu? Boşanırken niye soruyorsunuz? Biliyorsun bu bizim toplumumuzun çok sevdiği bir şeydir. Evlenirken niye evleniyorsun diye sormaz ama çocuğu ne zaman yapacaksın diye sorar, o mu oldu diye sorar, bu mu oldu diye sorar. Ben evliliklerin çok iki kişi arasında yaşandığına, ailelerin müdahil olduğuna ama onun dışında hakikaten dışarıda kalan kimseyi ilgilendirmediğini düşünürüm.
Ben e, İstanbul'um diye bir yerde oturuyorum. Zincirlikuyu Mezarlığı'nın tam yanı oluyor. Şimdi kalkıyorsun sabah, tamam mı? Ben yürüyerek gidiyorum bazen. E, Zincirlikuyu Mezarlığı'nın içinden kestirme var.
Evet.
Ben genelde kestirmeden gidiyorum.
Çok
Bazen şu kafayla geliyorsun. İşte lan şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Şu markete açılırız, buradan işte şu... Abi ondan sonra mezarlığın içinden mi geçiyorsun? Şöyle oluyorsun. Hayda. O kadar da önemli değilmiş be abi.
Evet.
Oğlum şuraya gireceğiz yani.
Mesela bir şey seyrediyorum. Bir çocuk e, e, arabasına e, bir kız almış. Kız çok açık saçık e, giyinmiş, milyonlarca izlenmiş. E, öbür yandaki videoya geçiyorsun. E, orada eşek çok komik e, anırıyor. E, öbür tarafta sincabı yakalamaya çalışıyorlar. Öbür tarafta bilmem ne. Peki birader, ben bir yayıncı olarak bunlarla mı rekabet edeyim? Ya maksat izlenmekse. Sonra bir bakıyorum eskiden beri tanıdığım arkadaşlarımın ve sevdiğim ve gelecek beklediğim kişilerin dijitalde sadece tıklanma almak için kendilerini ne kadar rezil edebileceklerine aklım duruyor. E, yani eğer tıklanmak için bu kadar rezillik yapacaksan anır o zaman. Çünkü anıran eşek en çok o seyrediliyor.
Ya ben Netflix'te bir dizi izlerken ben bir anda çok açık bir sahneyle karşılaşmaktan çekiniyorum, sıkılıyorum. Dedim ki muhafazakar bir aileyim ben. Ben salonda Netflix izlerken bir anda annem geçerken bir anda böyle saçma sapan bir sahnenin olmasını ve benim de bunu izlememi görmesinden ben böyle geriliyorum.
Hı.
Yani bazı diziler oluyor ne salonda izleyemiyorum mesela rahat rahat. Yani bu konuda hani RTÜK bu kadar tabii ki katı olmamalı ama cıvkını çıkaranlar da var yani.
Sinsi insanların en fenasıdır. Neden mi? İyiyi bilirsin, kötüyü bilirsin, ona göre davranırsın. Ama sinsiyi bilemezsin. Dost değildir ama dost gibidir. İyi değildir ama iyi gibidir. Yanında değildir ama yanında gibidir. Yani sinsi salgın gibidir.
Ne diyordu şair? Yalandan da olsa bazen düşmek gerek. Kalktığında dost kim, düşman kim?